Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz göz alıcı güzel renklerimle sizlere yazmalarınıza çok yakışacak efsane bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu tatlı güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de ilk aşamasına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde yazmamın kendi rengiyle hazırladım. İlk aşamamda bu şekilde gidecek yeşil kısmı. Şu arada kuyumcu kafesiyle başlıyorum arkadaşlar. Arası kuyumcu kafesi olacak. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane kuyumcu kafesi yaptım. Şimdi 6. kuyumcu kafesimizi de yapacağız. Tabi arasındaki kuyumcu kafesi sayısını sizler yazmanızı yaparken belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 6 tane burada kuyumcu kafesim oldu. Şimdi buraya yandaki zürafama geçiyorum. Zürafamın içine ipimizi geri alıyorum. Bu geri aldığım yere 3 tane kiprik yapalım. Bu boyutta 3 tane kipriğimizi buraya yapalım. Böyle 3 tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Hemen yandaki zürafama geçiyorum. Şöyle bir tane zürafamızı yaptım. Geri alıyorum ipimi. Buraya geri ipimizi şöyle aldım. Şimdi bu ipimi şu kipriğimin üzerine alıyorum. Şu şekilde. Bu ipimi şu tarafa geri getireceğiz arkadaşlar. Tekrardan buraya zürafa şeklinde yaparak başa kadar şu tarafa doğru gelelim.
Şimdi bu kuyumcu kafesimizin üzerine ipimizi geri şöyle ayarını yaparak aldım. Bu şekilde bu tarafa ipimizi getirdim arkadaşlar. Hemen ilk geçiş yaptığım şuraya bakın. Buraya hemen bir tane kiprik yapıyorum arkadaşlar. Şöyle kipriğimin boyu bu şekilde. Hemen yandakine geçiyorum. Bu geçiş yaptığım yerleri buraya geçtim. Yine buraya da kiprik yapıyoruz. Bu boyutta. Yan tarafa geçiyorum. Burayı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi ipimi şuraya ayarını yaparak alıyorum. Hemen yanındaki zürafama iniyorum. Burası da kuyumcu kafesi olmuş oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra tekrardan ara yoluna devam ediyoruz kuyumcu kafesimizde. Modelimin de yeşil kısmı bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bu kipriklerimin üzerine çiçek yapacağız. Söylediğim gibi şu aradaki sayıyı artırabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de değişebilir.
Modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Yapımı kolay, çok da gösterişli bir oya olacak arkadaşlar. Şöyle yazmamızın üzerinde duruşu. Hemen çiçeğimizin yapımıyla da şuradan başlayalım. Aynı renk olacak hepsi de. Hemen ilk kipriğimin içine ipimizi tutturalım bu şekilde. Buraya iki tane kiprik yapalım. Küçük. Böyle iki tane kipriğimizi hazırladım. İlk yaptığımız kipriğimizin içine ipimizi şöyle geri alıyorum. Geri aldığım ipimi arkadaşlar çok, çok bol yapmayalım. Çok da sıkı da olmasın. Şöyle ayarını yapıp sonra ipimizi çekelim. Hemen bir tane kiprik yapalım. Bu geçişi yaptığımız yere çiçeğimizi yapacağız. Böyle küçük buraya sinek kanatları yapacağız. Evet, çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Hemen hiç ipimizi koparmadan yandakine geçiyorum. Sizler de yaparken bu şekilde yapabilirsiniz. Yine küçük iki tane kiprik de yapıyoruz. Böyle kipriklerimizi küçük tutalım. Çiçeğimiz kibar olsun.
Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da hep birlikte yapalım. Sonra videomu bitirelim. Bu şekilde aynı ipimizde hepsini tamamlıyorum. Sonra iplerimizi dip kısmından keseriz. İpim katlandı, onu çekelim. Evet, çiçeğimi bu şekilde hep birlikte tamamladım arkadaşlar. İpimizi de buradan dip kısımlarından temizleyeceğiz. Şöyle dikkatli bir şekilde.
İplerinizi sıkıca düğümünü atarsanız açılma olmaz arkadaşlar. Sıkı düğüm her zaman iyidir. Çiçeğimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Hemen şu ortadaki tohumlarımızı da yapalım. Tohumlarımı da yazmamın kendi rengiyle yapacağım. Bordo rengimle. Şurada kipriklerim var arkadaşlar. Oraya böyle bir tane küçük sıkı iğne. Evet arkadaşlar, modelimin tamamı bu şekilde. Bugünkü modelin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli muhteşem bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek sizler için hazırladım. Sizler de yapın. Bu güzel modelimi deneyin. Çeyizlerinizde bulundurun arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde duruşuna da bakalım. Görünümü.
Arası sıkı diyorsanız arkadaşlar şuradaki sayıyı artırabilirsiniz biraz daha. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu güzel modelime de bir fiyat verelim. En az 1300 TL'den başlamalı. O da en azı arkadaşlar. Tabii bu işçiliğinize göre 1306'da yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse 1300 üzeri yapabilirsiniz. Ben size fikir amaçlı ortalama bir fiyat veriyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.